Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan, Çekmeköy'deki bir restoranda bıçaklanarak katledilmişti. on dokuz yaşındaki katilin daha önce de cinayetin işlendiği restoranın camlarını parçaladığı ortaya çıktı. Savcı Ercan Kayhan bugün gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Liseye yazdırdı, uyuşturucu batağından kurtarmaya çalıştı. Ama evladı gibi gördüğü genç onun canına kıydı. Katledilen savcı gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Helal ediniz. Helal, helal ediniz.
Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan Çağlayan Adliyesi'nde görevliydi. elli sekiz yaşında iki çocuk babasıydı. Çekmeköy'de sık sık gittiği bir restoranda Mustafa Can Gül'le tanışmıştı. Kayhan, üç suçtan sabıkalı olan, iki kez cezaevinde yatan o gence adeta babalık yaptı. Gül'ü uyuşturucudan kurtarmaya çalıştı. Eğitimi için destek oldu. Ama Mustafa Can Gül işe yine madde etkisinde gelince kovuldu. Öfkelenen genç restoranın camlarını indirdi. Sonrasında ise durmak bilmedi. yüz elli bin lira alacağı olduğu iddiasıyla restorana gitti. İşletme sahibiyle tartışmaya başladı. O sırada yemek yiyen savcı araya girip tarafları ayırmaya çalıştı. Gözü dönen cani ise Kayhan'ı boğazından bıçaklayarak katletti. İfadesinde amacım onu öldürmek değildi diyen katil tutuklanıp cezaevine gönderildi. Hayatını kaybeden savcı için cenaze töreni düzenlendi. Ercan Kayhan gözyaşlarıyla toprağa verildi. Yüreklerde ise derin bir acı vardı.